Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5 modlarının yeni bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda Five Nights at Freddy karakterlerimle helikoptere bindim arkadaşlar. Hello Neighbor Wilson'ın evine doğru gidiyorum. Hatta iki tane kardeşim şu anda o evde Wilson'ı yakalamış durumda. Şimdi onu helikoptere bindireceğiz ve daha önce GTA 5'te görülmemiş bulutların üzerine çıkan bir merdivene tırmanıp onu oradan aşağı atmaya çalışacağız. Bakalım başarabilecek miyiz, çok merak ediyorum. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Helikopter patlamadan bir indirebilirsek şunu. İn in in, in aşağı, in aşağı, çocuklar geldi. Heh, geldik çocuklar. Geldi, helikopteri çaldık. Wilson orada değil mi? Ağzını burnunu kıralım onun hemen. Bir tane vurup bayıltalım, sonra helikoptere bindirelim. Gel sen bakayım buraya. Sen ağzını burnunu kırdım ulan. Ağzını burnunu kırdım. Bıktık lan senden. Bıktık senden. Evet, şimdi haritada gösterdiğim yeri görüyorsunuz arkadaşlar. Yolumuz gerçekten çok uzun. Şehirden haritanın diğer ucuna kadar gideceğiz ve orada gerçekten bulutların üzerine de çıkan, hatta baya baya yükselen bir merdiven gibi bir şey var arkadaşlar. Oraya tırmanacağız kuleye ve Wilson'ı oradan aşağı atmaya çalışacağız. Bakalım başarabilecek miyiz, çok merak ediyorum. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şunu bir kaldıralım. Kaldıralım ve helikoptere bindirelim. Evet Wilson'cığım, şimdi helikoptere bin bakalım. Bin bakalım, yoksa seni vururuz ha. Yoksa seni vururuz. Silah almamışım yanıma ama neyse, tehdit edelim, sıkıntı olmaz. Çocuklar, helikopter 4 kişilik olduğu için Wilson'ın binmesi lazım. Wilson'a bir müsaade edin. Wilson binsin. Bak işte ya, bunlar çok meraklılar arkadaşlar. Bunlar dışarıya böyle bir şeyler yapmak için, arabaya binmek için ne kadar meraklılar. Arkadaşlar bak, Wilson'ı kaçırıyoruz değil mi? Bir görevdeyiz yani. Ne yapması lazım? Demek ki Wilson'ın binmesi lazım. Şöyle bir Wilson'ı hemen arka taraftan. Gel bakayım Wilson, koş lan. Koş lan, koş. Wilson binsin, Wilson binsin. Bak döverim. Bir dakika, Wilson'ı öne koyayım da ben şöyle arkadaşlar. Allah Allah. Allah Allah. Adamı kaçıracağım diyorum. Onlar biniyor ya. Bindi mi Wilson? Bin bakayım, tamam. Wilson'ı aldık arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi yolumuz çok çok uzun. Sizlere bu kadar yolu göstermeyeceğim tabii ki de ama birazcık uçalım bakalım kaç dakika sürecek. Yanıma kim geldi? Wilson var. Freddy Fazbear'la Toy Bonnie var. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, helikopterle kalkalım. Bize saldıran olursa zaten bilerek arkadaşlar silahlı bir helikopter aldık. Silahımız selam var. Her şeyimiz var. Şöyle roketimizi hazırlayalım. Roket hazır. Bakalım. O kadar devasa yükseklikteki bir merdivene tırmanmak çok güç. Ve tabii ki de sırtımda da Wilson olacak. Tırmanabilecek miyiz bilmiyorum. Bilmiyorum. Gidince göreceğiz bunu. Gidince göreceğiz. Hop, şehirden ayrılıyoruz. Vallahi şehirden ayrılmayı da bayağıdır istiyordum ya. Aha lan ne oldu ki? Dur bakayım kime nişan aldık. Şu helikopteri bir vurayım. Al bakayım. Bakayım vuracak mı? Vuracak mı? Vur bakayım oğlum. Vuramadık ya. Vuramadık. Aha, şu uçağı vurabilir miyim acaba lan? Uçağa yetişebilir miyiz arkadaşlar? Bence yetişemeyiz ama. Neye nişan aldım bakayım?
Vallahi uçağın nişan aldım sandım ama uçak benden hızlı gidiyor ki. Ben uçağa kesinlikle yetişemem abi. Aa, aşağıda helikopter var, ona nişan almışım. Ona nişan almışım. Birazcık da şöyle antrenman yapalım. Antrenman yapalım. Lan vuramadık. Bak yine vuramadık. Bunda roket var ama roketimiz bir işe yaramıyor gibi. Bugün de hava bulutlu arkadaşlar. Bu bulutların üstüne çık. Al lan sen şunu. Beni takip ediyor olabilirler. Beni takip ediyor olabilirler. Siz kimsiniz beni takip ediyor? Oy, işini bitirdim onun. İşini bitirdim onun. Bir daha buralarda takılma. Vallahi olmaz. Vallahi olmaz çocuklar. Eğer bir saldırı maldırı olursa yanlardan hemen ateş edebilirsiniz. Bakalım ne kadar yolumuz kaldı arkadaşlar. Daha yarısına bile gelmedik. Yarısına bile gelmedik. Şu dağın arkasına geçmemiz lazım. Vallahi o dağın arkasına gideceğiz daha. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Yolumuz baya baya uzun. Şu dağın oraya kadar gidelim. Bu arada arkadaşlar Five Nights at Freddy ile hangi videoları çekmemi istiyorsanız yorumlara kesinlikle yazmayı unutmayın. Video fikirlerinizi yazabilirsiniz. Bu daha önce bir tane de şeye çıkmıştık arkadaşlar. Merdivene çıkmıştık. Merdiven de baya böyle tepeye çıkmıştık ve orada Türk bayrağı falan vardı. Bu seferkinde Türk bayrağı falan yok ama başka bir şeyler de var sanırım. Orada yemek yiyen insanlar varmış. Orası aslında bir restoran gibi bir yer. Evet, restoran gibi bir yer ya. Vallahi iyi uçtuk ha. Vallahi iyi uçtuk. Evet arkadaşlar, şu anda gelmem gereken yere geldim. Şuna baksanıza oğlum, bu kule ne? Burayı nasıl tırmanacağız? Helikopteri indirmemiz lazım. Bizimkiler benden önce gelmiş bile lan. Vallahi benden önce gelmiş bile arkadaşlar. Şimdi inelim şöyle. Bir daha sakin sakin inmemiz lazım. Helikopteri nereye indireceğiz ya? Allah ne verdiyse indir şunu. Tamam, helikopteri indirmeyi başardık. İn bakalım. Herkes insin. Herkes insin şimdi. Çocuklar. Bu neymiş ya böyle? Oğlum buraya nasıl tırmanacağız? Şöyle bakalım arkadaşlar. Uy, baya baya çıkıyor yalnız. Harbi baya baya çıkıyor. Wilson, hazır mısın? Seni sırtıma alacağım. Bunu sırtıma alırsam buradan çıkartabilir miyim? Bu neymiş ya? Şuraya bakalım arkadaşlar bir. Oğlum burada ateş çıkıyor lan. Vallahi buradan ateş çıkıyor. Oo, şekil oldu ha. Burada güzel bir mekan var. Güzel mekan var. Şimdi Wilson'ı sırtıma alacağım. Eğer sırtıma alamazsam arkadaşlar helikopterle de çıkarız. Belli olmaz. Helikopterle de çıkabilirim. Doğru lan, ben niye helikopterle çıkmadım ki? Neyse, ben bir normal tırmanmayı deneyelim bakalım. Bağla şimdi bunu, bağla şimdi bunu. Aldık arkadaşlar. Wilson'ı aldık şimdi. Wilson'cığım, seni güzel bir bağlayayım. Gel bakalım. Haydi bakalım çocuklar, bana dua edin. Bana dua edin. Şuraya bir çıkalım. Aha çıkıyor. Vallahi çıkıyor. Wilson'ı sırtımda götürüyorum. Buraya çıkana kadar. Bakalım. Oğlum burası bitmez arkadaşlar. Vallahi burası bitmez. Aşağı baksanıza şöyle. Hem aşağısı hem yukarısı. Bakayım. Oho. Birazcık da yavaş çıkıyorum. Wilson. <laughs> Ne oldu lan Wilson? Seni var ya buradan aşağı fena atacağım ha buradan. Vallahi fena atacağım Wilson. Buranın en tepesinde arkadaşlar restoran varmış. Hazır çıkmışken restoranda da bir yemek yeriz ya. O kadar çıkmışız, yemek yemeden dönülür mü? Zaten bakayım daha neresindeyiz şu anda arkadaşlar. Oho, daha çeyreğindeyiz. Oho, neler var neler. Neler var neler. Gel bakalım. Haydi Wilson'cığım, hızlı hızlı gidiyoruz.
Vallahi arkadaşlar Wilson buradan aşağı düşünce ne olur bilmez. Bir de şey yapacağım. Ben de atlayacağım oradan yukarıya arkadaşlar. Belki Wilson'ı bulabiliriz. Belki Wilson'ı bulabiliriz ama büyük ihtimalle bulamayız. Büyük ihtimalle bulamayız. Deneyeceğiz. Deneyeceğiz. Denemeden zarar gelmez. Denemeden zarar gelmez. Bakalım bulutların üstüne çıktık mı? Daha bulutların üstüne çıkamadık. Bulutların üstüne çıkamadık. Springtrap bu çok ağır ya. Vallahi bu çok ağır. Buna çık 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 bitmez. Buna çık çık bitmez. Haydi bakalım. Keşke helikopterle çıksaydım. Ben neden böyle deniyorum ki? Ama böyle daha zevkli. Böyle daha zevkli arkadaşlar. Ne kadar yukarıya çıktığımızı da burada bu şekilde görebiliriz. O şekilde göremezdik. Ama helikopteri de aşağıdan yukarıya alsa mıydık ya? Bilmiyorum ki. Bakayım. Oo, bende yükseklik korkusu var. Bende yükseklik korkusu var. Bayağı tırmandık lan. Vallahi bayağı tırmandık ha. Yarısına gelmedik daha değil mi? Vallahi daha çok var oğlum. Daha yarısına gelmemişiz ya. Vallahi yarısına gelmemişiz. Bayağı bayağı var daha arkadaşlar. Bayağı bayağı var daha. Şehirde bunun gibi başka yerler varsa oralara da gidip de belki de şey yaparız arkadaşlar. Daha Riddle'ı falan vurursak onları atarız. Vallahi onları atabiliriz. Güzel olur. Gerçekten güzel olur onlar da. Şöyle Wilson'ı bir iyice iyice çık. İyice çık Springtrap'cığım. İyice çık. Hiçbir şey kalmasın oralarda. Çık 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 çık. Bakayım. Yarısına geldik mi? Bir bakmak istiyorum. Yarısına geldik mi? Yarısına geldik sayılır lan. Yok lan daha gelmemişiz arkadaşlar. Daha ne kadar var? Oho! Evet arkadaşlar sonunda merdiveni tamamladım. Şunun ucuna bir bakın. Şuraya bir bakın. Nereye çıktık lan? Bizimkiler de çıktı aşağı atlıyorlar. Manyak ya bunlar. Manyak. Hoşlarına gitti demek ki. Şuradan çıkalım arkadaşlar. Burada eli silahlı insanlar falan var. Şunu bir bırakalım. Siz kimsiniz la burada ha? Siz kimsiniz? Ağzınızı burnunuzu kırarım. Ha, gel bakayım. Adamın silahını aldım arkadaşlar. Şunu da vurayım. Oğlum burası evet gerçekten restoranmış lan. Vallahi restoranmış arkadaşlar. Yemek falan yapılan yere ama burası bizim sayılır artık. Var mı başka adam? Ne yapıyorsun lan burada? Manyak seni manyak. Deli manyak. Oha burada bir şeyler var galiba. Oğlum paralar var. Paralar var. Dünyanın değil şu anda GTA'nın en büyük yerine tırmandık. Vallahi baksanıza paraşütle havada duruyoruz. Paraşütle havada duruyoruz. Şimdi hazırsanız Wilson'ı aşağı atacağız. Wilson'cığım seni ben bir aşağı atayım şöyle bakayım. Bir dakika seni bir itebiliyor muyum? Gel bakayım sen şöyle bir dakika. Seni ben şuraya bırakacağım. Aşağı ben kendim düşmek istemiyorum. O yüzden seni bir atmaya çalışayım bir dakika. Çık git lan buradan. Bir tekmeyi vur şuna bir dakika. Bir dakika. Bir tane tekme daha vur. Gel bakayım. Lan oğlum atsanıza şunu. Allah ben düşeceğim. Vallahi ben düşeceğim. Şimdi ucunda duruyor, ucunda duruyor. Birazcık dokunursam aşağı gider gibi. Ben düşmek istemiyorum arkadaşlar. Aha tekmeyi vurdum. Tekmeyi vurdum. Bir dakika şöyle bir şey deneyelim. Ateş edersek. Aha. Aha gidiyor. Ya, helal lan sana chica. Wilson aşağı attık. Oo gidiyor. Allah her tarafa çarpa çarpa gidiyor. Vallahi her tarafa çarpa çarpa gitti arkadaşlar. İşte bu kadar oğlum, işte bu kadar. Hala düşüyordur büyük ihtimalle. Ben de atlayayım bakayım. Hop.
Oha, büyüklüğe bir baksanıza. Oğlum bu neymiş lan? Bu neymiş? Aşağıda bakalım Wilson'ı bulabilecek miyiz? Merak ettim. Aşağıda Wilson'ı bulabilecek miyiz? İn bakayım. Allah! Kafamı çarptım. Kafamı çarptım. Böyle bir şey olamaz. Evet. Bir saniye dur bakayım. Lan oğlum paraşüt lazım. Paraşüt lazım. Buradan var ya bir düşersek. Oğlum hala düşüyor lan bizimkiler. Çıkamıyor ha. Evet bir saniye. İyi gidiyorum, iyi gidiyorum. Gayet iyi gidiyorum. Oha bitmedi oğlum, hala düşüyoruz. Çık. <laughs> Lan Springtrap. Springtrap kendine gel. Merak etme, ölmeyeceğiz, ölmeyeceğiz. Aç aa paraşütümüz yok. Allah. Aa, bu çok kötü oldu adamım. Bu gerçekten çok kötü oldu. Paraşütüm yok. Dur lan, Wilson düştü mü? Wilson düştü mü çocuklar? Ona bakmamız lazım. Wilson, geldin mi evladım? He? Wilson yok arkadaşlar ortalıkta. Nereye düştüğü belli değil ama GTA'nın en uzun yerinden atladık. Vallahi atladık. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekrana çıkan diğer videoları size çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.